Evet, şu anda Derin Çatak, Sağlamtaş Derin Çatak şehitliğindeyiz. Yüküyle geldik. Balkan Şehitliği. Sağlamtaş'ta ki o da karşısı, evet. Burası Balkan Şehitliği Sağlamtaş Derin Çatak 1912 yılında meydana gelen Balkan Şehitliği burası. Evet. Şu an kaynağın yanındayız. Çok az da olsa su akıyor bu kuraklıkta. Ahmet amcanın yokuşuyla buraya geldik. Evet.
İçiliyor.
İçiliyor, içiliyor. İçilmez mi? Doğanın derinliklerinden geliyor.
İyi iyi, sağlam yapmış ha.
Evet. Evet. Şöyle. Çeşmenin başındayız. Ahmet amcayla. Ahmet amca.
Ya adam yapmış ama bir kupa koymamış buraya suyu.
Evet.
Suyu.
Balkan Şehitliği, Derin Çatak burası.
Şimdi zaten bir kupadan içen yok, hastalık var.
Derin Çatak. Cümleten selamlar.